Merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Boş. Deli kızı biraz geziye çıkarttım. Ee, hamile biliyorsunuz. Tabi yanına da Kral Bozo'yu aldım koruma olarak. <laughs> Ne olur ne olmaz diye. Tabi panzer de var. Tospik komutan olmazsa olmaz. Dünden başımdan geçen bir olaydan bahsedeyim arkadaşlar. Ee, dün akşam e, videoyu çektikten sonra e, Bozo'yu çıkarttım. Bozo'yla oynamaya başladım arkadaşlar. Bozo'yla oynarken Bozo çıldırdı. O tarafa koşturuyor, bu tarafa koşturuyor, oynuyor yani arkadaşlar. Ama bana bir çarptı arkadaşlar. Bana bir çarptı. Yani ayaklarımı yerden kesti, böyle ters taklaşırdı. <laughs> Yani o sahneyi videoya almış olsaydım arkadaşlar, bir görseydiniz. Bu acayip bir şey oldu arkadaşlar. Ayaklarım yerden kesildi. <laughs> Tekrardan ayaklarım üstüne düştüm. Yani ters taklattım, geri düştüm arkadaşlar. Felaket vurdu. Bacaklarıma alttan bir girdi. Gürzü. O neymiş lan? Ay şöyle be. Karga karga. Ee, deli kızı şöyle biraz çimenliğe indirelim. Bak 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 bak. Hadi bir şöyle melek. <laughs> Bak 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 bak. Ne gördü lan? Abi o tarafa gidiyor lan. Deli kızı koşturma lan. Gürzü. Yavrular neyi düşürür lan? <laughs> Allah bozu o tarafa doğru gitti. Kızılladı gitti. Hah deli kız sen koşma kızım dur. Panzer koş sen abine yardım et. Vallahi bozu o tarafa doğru cıvıladı. Hah, sen koşma kızım. Sen yeşillik meşillik ye diye getirdim hadi. Biraz yeşillik ye hadi. Hadi kızım. Hah, ha, şunlar taze bak önünde. Öndekiler taze. Aferin sana. Hah, ye kızım hadi. Hadi. Babasının kızı. Şimdi deli kızın karnı boş olacaktı ki arkadaşlar, bu uçtuydu yani. Bozo neye gitti? Göremedim. Felaket koştu. Şöylece gitti. Tarafa gitti ama gözükmüyor.
Deli kız. Sen gel kızım ha, bozo geliyor bak. Bozo geliyor gel. Baboş. Neye koştun lan? Bozo. Oğlum. Hem aslanım neye koştun lan? Ha? Söyle bana. Deli kız. Gel kızım. Bozo. Vallahi arkadaşlar dünden diyorum ya işte bana bir çarptı. Böyle bir çarpma yok. Bir de e, sol kolum kırık biliyorsunuz. E, zamanında cross'tan düşmüştüm. E, kırmıştım arkadaşlar. E, bilmeyen arkadaşlarımız varsa. E, aksine bir de her düştüğümde bu sol kolumun üstüne düşüyorum arkadaşlar. <laughs> Vallahi hani he, na, sakındığın göze çöp batar derler ya. Sakındığımız için hep bu kolumuzun üstüne düşüyor. Ama e, düşüp kalktıktan sonra tedirgin oluyorum. Hemen bu sol kolumu çalıştırmaya başlıyorum arkadaşlar. İndir kaldır, indir kaldır, sağa sola çevir dönder. E, çünkü zamanında acısını çektiğim için e, kilitlendiydi arkadaşlar kolum, bildiğiniz kilitlendiydi. Neymiş oğlum lan? Ha? Deli kız! Deli kız! Ben deli kız gitmesin diyorum, deli kız gidiyor bak. Tospik de uçarak gidiyor. <laughs> Tospik çağır da gel şuna. Hadi. Hamilesin de fazla gezmeyeceğiz de gel. Çağır. Gel babuşum gel. Gel kızım gel, fazla gezmeyeceğiz kızım gel. Ha şurada at çimen mimen ye diye getirdim ben seni kızım. İlaç niyetine. Tos, tospik yine kilitlendi ya, ne kilitlendi. <laughs> Valla deli kızın gerçekten yavrularını acayip merak ediyorum arkadaşlar. Bakmayın deli kız da çok sert bir köpek arkadaşlar. Fizik yapısı olsun, e, kuyruk tutuşu falan. Valla on numara beş yıldız bir dişi arkadaşlar.
Çoğu erkek köpekte bu fizik yok yani. E, bu kuyruk tutuş yok. Değil mi kızım, yat. Heh, aferin benim kızıma. Heh, burada güzelce istirahatınızı edin. Sabah sabah da çıtır çıtır taze taze ekmek aldım arkadaşlar. Onlardan yediler. Arkadaşlar dünden bir kardeşimizin yorumundan bahsetmek istiyorum. Hani hayduta e, toy diyoruz ya arkadaşlar. E, bozonun toy halinde e, ha, yani kardeşimiz de aynı şekilde yazmış. E, güzel bir yere değinmiş yani. E, bozonun toy halinde bile bozo kendinden yaşça büyük köpekleri e, yıktığını yani şey ettik yani arkadaşlar, gördük. E, hatta bu videolarda da var. E, çok eski videolarımda e, kendinden yaşça büyük bir köpeği yıkıyor. E, ondan sonra bu çobanın yanına gitmiştik arkadaşlar. Orada iki köpek dalmıştı. İki, iki köpeğin karşısında dimdik durmuştu. Hatta bunu daha önceki videolarımda da bahsettim. O bozonun ön kolları felaket güçlü. Ee, ön, ön ayakları daha doğrusu. Ee, orada e, bir tanesiyle ayaklaşıyor ve diğeri de onun arkasında arkadaşlar. Ayaklaştığı köpeğe e, yani bir tokat vuruyor, öyle söyleyeyim. Ön ayaklarıyla. E, ikisini birden e, arka arkaya diziyor yani. Öyle bir şey var. E, bence mantıklı bir yere değindi arkadaşlar. E, kardeşimiz. E, şimdi köpek bazen eke olmasına da gerek kalmıyor arkadaşlar. E, yapacağını yapıyor. Vallahi ben bozoyu yani bu zamana kadar e, yani hiç büyükmüş, küçükmüş, ekeymiş e, geri vites attığını hiç görmedim yani. E, yani yıktı, yıktığı ya yıkılmadığını hiç, yıkıldığını hiç görmedim, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yalana gerek yok. Şimdi hani bir, bir laf var ya, yiğidi öldür hakkını yeme hesabı. Hayvanın yıkıldığını hiç görmedim. Yani tamam hafiften böyle örnek veriyorum işte gıç, gıçı hafiften yere değ, değiyor ama e, te, tekrardan hemen hızlı bir şekilde kendini toparlıyor. Öyle bir e, serilik güç var, güc, gücü var arkadaşlar. E, pratik hayvan. E, gözü kara, cesaretli.
Yani bence güzel bir yere değindi arkadaşımız. Yalnız e, şöyle söyleyeyim. Haydut e, yetiştiği, e, yani bize gelene kadar yetiştiği yer önemli arkadaşlar. Nasıl yetişti, ne gördü, ne etti. Bunlar önemli yani. Şimdi e, Panzer e, <laughs> aferin benim başlarım lan. İsmini nasıl bilir lan? E, şimdi Panzer bunların içinde büyüyor. E, ne yapıyorlar, ne ediyorlar hepsini görüyor. Yani en basitinden bakın, en basitinden e, en önemli örnek kim? Tospik. Değil mi Tospik? Kuyruk salla, evet. <laughs> Yani Tospik bile e, kendi stilini bıraktı. Normal e, kangal kategorisinde e, yaşıyor yani. <laughs> Onların yaptığı hareketleri yapıyor. Yani e, köpeklere koş, koşacaklarında bu da koşuyor. Hep diplerine giriyor yani. Hiç korku yok. Cesaret on numara beş yıldız. <laughs> Babasının gülü. Babasının gülü. Sana yine bebişler geliyor Tospik. Sana yine bebişler geliyor. Onlarla da oynayacaksın, tamam mı? Şeyler, şimdikiler biraz büyüdü. Onlar seni e, gücün yetmiyor artık onlara yavaş yavaş. E, yeni yeni deli kızın şeyleri, bebişleri gelsin. Onlara bir teyzelik yap bakalım. Tamam mı? <laughs> Aslan parçalarına bakın, aslan parçalarına bak. A, işte tercih alıyor arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar da yine yazıyor. Daha önceden de bahsettim. Ee, işte bozonun yanına haydutu çıkartma. Abi bu hayvan tecrübe almadığı sürece hiçbir yere gelemez. Tecrübe alacak. <laughs> Tecrübe almazsa yani ne dedim burada? A, e, aynı yerde aynı videoda burada aynı şekilde bahsettim arkadaşlar. E, çıraklığını görmediğiniz işin ustalığını yapamazsınız. Çıraklığını görecek arkadaşlar. Öyle veya böyle. Tamam lan bozo. Ha? Kabuş. Değil mi lan? Bozo çıraklığını da yaptı. Kalfalığını da yaptı. Şimdi ustabaşı oldu. Değil mi aslanım? <laughs> Aferin benim oğlucuma lan. Ha? Şimdi de sıra Panzer Efendi'de. Panzer Efendi de şimdi çıraklığını görüyor. Aslan parçası. Aslan, aslan, aslan. Bak bakayım bana bak. Panzer. Panzer. Panzer bu tarafa bak. Bak oğlum. Gel bakayım. Gel bakayım. Hı? Şuna kafaya bakın arkadaşlar. Benim kafamdan büyük vallahi dürzü. Dürzü. <laughs> Tam bir dürzü la. Yani dediğim gibi arkadaşlar, çıraklığını yapmadığın işin katiyen ustalığını yapamazsın.
Tospik yine define arıyor arkadaşlar. Tospik. Tospik. Şu defineyi bul gayrı. Hadi. Bul şu defineyi de hayatımız kurtulsun hadi. Hadi kızım. <laughs> Bozo. Bozo. Gümüşten önler. Deli kızın şu duruşuna hastayım arkadaşlar. Tam bir, tam bir kangal yani ya, dürzü. Babasının kızı. Şimdi Her, Herkül bile e, yaşadığı ortam, büyüdüğü ortam e, hayvanı aşırı derecede yıldırmış. Şimdi e, sahipten sahibe değişiyor arkadaşlar. E, şimdi bu hayvanlar kavga etti diye bunlara patara kütere girersen e, hayvan yılar. E, hayvanı çok aşırı derecede e, kızarsan, döversen bu hayvan yılar. <clears throat> E, ufaktan kızabilirsin. Hani tamam oğlum, dur oğlum, yapma oğlum gibisinden, ne yapıyorsun sen gibisinden kızabilirsin. Ama bazı sahipler var. E, herkes de bunu iyi biliyor. Çok aşırı derecede e, hele hele de bu davarda daha çok yaşanıyor arkadaşlar. Yani sü- sürü köpeklerinde daha çok yaşanıyor. Ee, diğer sürü köpekleriyle kavga ettiklerinde yani bildiğiniz değneklerinden ayırıyorlar adamlar. Yani bildiğiniz değneklerinden patara kütere giriyorlar. Öyle ayırıyorlar. Yani bu sürüde yetişen köpek de artık e, ne oluyor? Yılıyor arkadaşlar. Diğer sürü köpekleriyle kavga etmesin diye. Yani misal deli kızda da ufaktan bir çekingenlik var. Ha ben de biraz daha kendini toparladı. E, zamanında bu da baya baya korkmuş.
Deli kızı fazla yormayalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şimdi <laughs> şuraya yatar doğurmaya başlar. <laughs> ee, saydığıma göre bugün altmışıncı gün olabilir arkadaşlar deli kızın. Tam altmışıncı günü olabilir, ya elli dokuz ya altmış. Yanlış hesap etmediysem. Yani doğurmaya yakın. O yüzden fazla gezdirmeyelim. Yavaş yavaş gidelim. Ben de bir suyumu içeyim şuradan. Şimdi gar-, garibi de yavaş yavaş çiftliğe getireceğim arkadaşlar. Ya bugün ya yarın getiririm. Belki bugün getiririm. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Emeklerimizin karşılığını sizin vesilenizle alacağız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.